Merhaba. Bugün birlikte nefesle göz ve boğaz dinlendirme egzersizleri yapacağız. Bu egzersizleri yaparken gözlerimizin ve boğazımızın nefesle bağlantısını keşfedeceğiz ve aynı zamanda gün içinde farkında olmadan gözlerimizi ve boğazımızı ne kadar yorduğumuzu da gözlemleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gözlerimiz çocuk yaşlardan itibaren görme işini zihnin o an gördüklerine ilişkin yorum, yargı ya da düşünce komutlarını yüklenerek yaparlar. Bu farkında olmadığımız fakat gözlerimizi çok yoran bir zihin alışkanlığıdır. Şimdi göz egzersizimizi, nefesle göz egzersizimizi yapmak üzere rahat oturuşumuzu ve dik pozisyonumuzu alalım. Ben bağdaş konumunda yapacağım egzersizi. Sizler oturarak ya da eğer ayaktaysanız ayakta da yapabilirsiniz. Öncelikle kendi eşit nefes alıp verme ritminizi yakalayın. Ben bugün 4 birim sayacağım. Siz 3, 4, 5 nasıl rahat ediyorsanız nefesinizin alışverişlerinizin eşit olduğu biçimde ritmini yakalayın ve egzersizinize başlayın. Nefesi al, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4. Ver, 2, 3, 4. Al, 2, 3, 4. Nefesi al, 2, 3, 4. Ver, 2, 3, 4. Şimdi eşit nefes ritmini yakaladığından emin olduktan sonra yavaşça gözlerini kapat ve gözlerinle önce yatay sonsuzluk işareti ve sonra dikey sonsuzluk işareti çizmeye başla. Ben yönergeleri sana vereceğim. Gözlerini kapat. Gözlerin kapalıyken nefesinin ritmini bozmadan, nefesini unutmadan yatay sonsuzluk işaretlerini çizmeye başla gözlerinle. Nefesi al, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4. Al, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4. Şimdi nefesin ritmini bozmadan dikey sonsuzluk işaretleri 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4. Devam et. Dikey olarak sonsuzluk işareti çizmeye.
Şimdi yine nefes ritmini bozmadan saat yönünde daireler çizmeye başla. Al, 2, 3, 4. Ritmi kaybetme. Ver, 2, 3, 4. Şimdi saat yönünün tersine. 2, 3, 4. Ver, 2, 3, 4. Saat yönünün tersine daireler çizmeye devam et. Nefesinin ritmini bırakma. Şimdi bırak daire çizmeyi ve gözlerin kapalıyken nefesinin ritmine devam et. Sakin, eşit ve bağlantılı burun nefesleri. Nefesini verdikten sonra gözlerini yavaşça aç. Şimdi aynı egzersizi gözlerimiz açıkken yapacağız. Önce yatay sonsuzluk işareti. Nefesinin ritmini bozma. Nefesi unutma bunu yaparken. Gezdir gözlerini. Nefesi ver. Ve şimdi alırken dikey sonsuzluk işareti ve nefese devam.
Şimdi yine nefesi verdikten sonra bu kez saat yönünde daireler. 2, 3, 4. Bırakma ritmini. Nefesini sayarak devam et. Ve şimdi saat yönünün tersine derin ve sakin nefeslerle egzersizini daireler çizmeyi sonlandır ve gözlerini kapat, avuç içlerini birbirine ovuşturarak ısıt. Nefeslerine devam et. Ve şimdi gözlerinin üzerine bastırmadan parmaklar alnında, elimin altları elmacık kemiklerimde. Gözlerinin gevşemesini sağla ve bu sıcaklıkla gözlerini ısıt. Derin ve sakin nefeslere devam et. Bir taraftan da gözlerine neler olduğunu iç gözlem yap ve gözlemle. Hazır olduğunda yavaşça ellerini bırak ve gözlerini aç. Bu egzersizden sonra gözlerinde neler hissediyorsun, neler oldu gözlemle ve dilersen benimle de paylaş. Ve şimdiki egzersizimiz nefesle boğaz dinlendirme egzersizi. Boğazımız metabolik fonksiyonlarımızın düzenlendiği, ifadelerimizin ve yaratıcılığımızın gerçekleştiği merkezimiz. Bu egzersizde kulaklarımızın altından başlayarak önce çene kemiğimize dokunacağız. Sonra da boğazımızdaki boğumlara yavaşça dokunarak oradaki nefes farkındalığını gözlemleyeceğiz.
Yine eşit nefes ritmini yakala ve nefesle birlikte istersen gözlerin kapalı, istersen açık egzersizine başlayabilirsin. Nefesini al, sakince serbest bırak. Dik bir pozisyonda olman önemli. Nefesini eşit alışverişlerle alıp vermeye başla. Nefesinin ritmini unutmadan bu kez kulak altlarından çene kemiğine yavaş yavaş dokun. Nefes ritmini unutma. Tutunduğumuz duygularla yarattığımız baskı çenemizi sıkmamıza sebep olur ve bunun çoğu kez farkında dahi olmayız. Şimdi yavaş yavaş boğazının boğumlarına doğru in. Nefes ritmini hatırlamaya devam. NEFESLE çene kemiğimizi ve boğazımızı uyardıktan sonra şimdi 30 saniye kadar çenemizi sıkacağız ve nefesimize ne olduğunu bu sıkma esnasında gözlemleyeceğiz. Derin bir nefes al ve çeneni sık. Şimdi çeneyi sakince serbest bırak. Bırak çene alta düşsün. Ağzın hafif açık kalsın. Birkaç nefes burada. Al ve ver. Nefesin burun nefesi olsun. Şimdi ağzını genişçe aç ve dilini dışarı çıkar, çıkarabildiğin kadar. Ve şimdi geriye at dilini, atabildiğin kadar. Nefesine devam et.
Şimdi derin bir nefes al. Nefesini A sesiyle bırakarak tonla. A. Derin nefesine geri dön. Birkaç nefes daha al ve ver. Şimdi boğazında neler olduğunu gözlemle. Ve rahatladığını hissettiğinde egzersizini bitirebilirsin. Umarım nefesle göz ve boğaz egzersizleri görüşüne, yaratıcılığına ve ifadelerine iyi gelir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.